Sevgili aslanlar, bir bakalım mı Ağustos ayında bizleri neler bekliyormuş? Ben de bir yükselen aslan olarak bir bakalım neler neler varmış. Ama geçmeden önce bu videomu beğenip kanalıma henüz abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve çok teşekkür ettiğimi bilmenizi istiyorum. Sevgili aslanlar, size 3 tane duyurum var. 1 Ağustos'ta Kova burcuna gerçekleşen bir yeni ayımız var. O gece meditasyon atölyesi düzenlenecek. İkinci duyurum, 16 Ağustos'ta bir Aslan burcunda gerçekleşen çok güçlü bir yeni ay gerçekleşecek ve bu sizi çok ilgilendiriyor olacak. Bunları anlatacağım. 16 Ağustos'taki bu yeni ay zamanında çok kıymetli ritüellerde buluşacağız ve yüz yüze görüşebileceğiz. İstanbul'a geliyorum. İstanbul'da Ba'ben Restorant'ta buluşacağız. Benimle görüşmek isterseniz, bu ritüellere yüz yüze dahil olmak isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmında iletişim numaram var. Orayla detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Üçüncü duyurum ise 24 Eylül'de online astroloji temel seviye sınıfım açılacak. Bu konuyla da ilgili aynı WhatsApp iletişim numarasından mesaj yoluyla öğrenebilirsiniz. Hadi bakalım geçelim Ağustos ayında bizleri neler bekliyormuş sevgili aslanlarım. Şimdi Güneş Vulkanus kavuşumuyla Ağustos ayına başlıyoruz. Bu genel anlamda şunu gösterecek bize. Bir kere hava sıcaklıklarının çok fazla artacağı anlamına gelmektedir. Bu konuda dikkat edelim. Ama bizlerin birinci evinde gerçekleşiyor olduğu için ki burada Venüs Retrosu da gerçekleşecek Ağustos ayı boyunca. Onu da hemen anlatmak istiyorum. Özellikle ilişkilerinle alakalı daha önce yaşadığın ve senin birazcık gerilmene sebep olan bir konu tekrar gündemine gelecek. Lütfen bu konuya dikkat etmeni istiyorum. Özellikle Ağustos'un ilk haftası. İkincisi, burada inanılmaz kıskanıldığın bir ay geçireceğini, böyle insanların böyle sana bakarken gıptayla baktığı bir süreç yaşayacağını bilmeni istiyorum. Ama bunun gölge tarafı, acaba sen mi birilerini çok kıskanacaksın ve öfkeleneceksin? Lütfen bunun dozunu iyi ayarlamanı tavsiye ediyorum. Bu sembol burada biraz aldanma, aldatılma, kendini aldatılıyormuş gibi hissetme ya da senin bir aldatma ile ilgili gündemin aman ha olmasın. Bu konuda da dikkatli olmakta fayda var. Belki yanlış anlaşılabilirsin, yanlış anlayabilirsin. Böyle bir sürece girebilirsin, dikkat et. Ve kendi fiziksel görüntünle alakalı yaptığın her şey insanların dikkatini çekeceğini bilmeni istiyorum.
Ve Venüs Retrosu'nu bu alanda yaşıyor olduğun için eski ilişkiler tekrar gündeme gelecek gibi görünüyor. Ya da estetik güzellik konuları ile ilgili tekrar gündemine gelen bir konu söz konusu olabilir. Bilgin olsun. Şimdi 1 Ağustos ile 6 Ağustos, 1-6 Ağustos arasında Merkür Başak Burcu'ndayken Satürn'e sert açıya girecek. Yani Satürnyen bir Merkür'e sahip olacaksın ve bu senin hanende finansal kaynakların alanı göstermektedir ve konfor alanın ve tedavi ile ilgili konularını göstermektedir. Bir partnerin varsa partnerinin işi, para kaynaklarını ilgilendiren alanı ve buralarla alakalı hukuksal süreçleri ya da dava, nafaka, miras, tazminat gibi konularla muhatap olduğun bir süreç söz konusu olabilir. Banka, kredi gibi alanları da göstermektedir. Şimdi bazı yaptırımlar içine girip bazı sorumlulukların o taşın altına elini koymakla ilgili bir gündem söz konusu olabilir ve bu süreç seni birazcık hani zihnini yönetebilmek konusunda zorlanmana sebep olabilir ve çok ciddi düşünmek, ciddi kararlar almak önemli süreçlerden geçeceğini göstermektedir. Bu bir tedaviyse ay öylesine gittim de bir tedavi gördüm değil. Ya da bir iş sahibi olmak, işini yenilemek, işini değiştirmek ya da hukuksal bir süreç vardır, banka ile ilgili bir süreç vardır, yaptırımlarla ilgili bir süreç vardır, vergidir, nafakadır, tazminattır. Bunlarla alakalı bir şeyin baskısının üzerinde hissettiğim bir durum olabilir. Bir baba figürü, patron figürü, koca figürüyle alakalı zorlanılan bir süreç yaşanılabilir. Buraya da dikkat etmeni istiyorum. Belki evde bir tamirat, tadilat, cihazlarda bir tamirat, tadilat gibi bir durum da olabilir. Eğer bedeninde, ruhunda bir tedaviyle ilgili bir konuyu desteklemezse burası. Ve bu süreçte bazı Aslan Burcu arkadaşlarımızın işiyle ilgili ciddi kararlar aldığı bir Ağustos ayı bekliyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bu ne olursa olsun sonuçta Satürn'ün sert açısı bile bir şeyi yapmak, yaptırmak zorunda bırakacak. Ama eğer ki bu konuda sen dürüstsen, dürüst niyetteysen, fikirlerini de hani ne olursa olsun iyi niyetinden taviz vermeyerek ve elinden gelen çabayı yaptığın bir süreçse bu, inan bana bu konuda ciddi ödüller seni bekliyor olacak. Bil. Hangi konuda? Finans konularında, tedavi konularında ve ilişki alanında. İkinci önemli konu ki burası birazcık sıkıntılı, 19 Ağustos ile 30 Ağustos arasında bu Merkür'ün yanına bir Mars eşlik edecek. Bu da o olayları daha stresli, daha hareketli, daha hızlı çabuk yapma konusunda bir durum. Yine bu süreçte bir bağırsak sistemi, karın bölgesi hassasiyeti ile ilgili bir durum verecektir. Bu da cepte bir bulunsun. Sağlıkla ilgili bu alanda dikkat etmek gerekiyor. Metabolizmayı iyi çalıştırmak konusunda destek atacaktır. Fakat bu süreçte Bu vermiş olduğum tarih aralığında bu sefer karşıdan Neptün'le sert açıya gelecek. Şimdi Neptün'le gelen sert açıda burada senin şunu yapmanı istiyor olacağım. Anestezi ile ilgili konuların varsa biraz dikkat etmek gerekiyor. Ya da bir alım, satım, para, finansal konular, işte ilişkilerle ilgili konular, Neptünyen bir olayın varlığı, sert açıdaki Neptünyen bir olayın varlığı bir şeyleri, yani bu konudaki bir şeyleri görememek, seçememek, algılayamamak, anlaşılmamak, anlaşılamamakla ilgili bir sıkıntı verir. Lütfen bu konuda, bu tarihlerde ne yapıyorsan bu alanla ilgili ayrıca dönüp bir bak, yapma demiyorum. Sadece daha dikkatli olmakta fayda var. Mutlaka atladığım bir şey olacaktır ve bunu dikkat etmeni istiyorum. Bir borç vermek, bir para vermek, bir emek vermek, bir güvendiğin bir konuda o güvenin o bulut olup uçması gitmesi gibi bir durum bile verebilir buradaki kombinasyonları yorumladığımızda. Lütfen bu konuda da bilinçli olmakta fayda var. Yani sonuçta yaşanılan bir şeyin önüne geçemeyebilirsin ama kazadan kaçmak gibi bir durum da var değil mi? Dolayısıyla bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat lütfen kendine. Sonra 1 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay zamanları çok hassasiyet getiren durumlardır ve bir kararlar alınan zamanlardır. Özellikle 3 gün öncesi ve 3 gün sonrası etkiliyor olacak seni. Ve hangi alanda gerçekleşecek? Finansal alanlarında, tedavi alanlarında ve senin düzenin, konfor ve güven alanını ilgilendiren alanda. Ve burası aynı zamanda kendini sahneye aldığın bir alan, ilişkinle ilgili bir alan da olabilir. Lütfen burada belki çalışan arkadaşlarımız için ortaklığı konular, nafaka, miras, tazminat, davalar, hukuksal konular ve kendini ben dediğin alanda, sana rağmen ben dediğin bir alanda bir şeyler yapacaksın. Seninle ama özgür, seninle ama bu şekilde olsun dediğim bir durum söz konusu olacak. Bu da senin için biraz nostalji astroloji devrede olduğu için burada sanki geçmişte de bu ve buna benzer bir olay yaşamıştım. Ya da Valentina da devrede olduğu için sanki sevgiliyle ilgili ya da sevgiyle içten yaptığın, senin için çok kıymetli, çok severek yaptığın bir konuyu gösteriyor. Bu süreçte Venüs'ün retro olması bu konuda belki bir şeyler aksıyor mu acaba dediğim bir konu önüne gelebilir. Ama ne olursa olsun bir ilişkinin tazelenmesi konusunda da destek atacak. Sıfırdan bir ilişkiye başlıyorsan, sıfırdan bir işe başlıyorsan bu süreçte birazcık yorucu, stresli olabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum.
Ve nasip olursa 1 Ağustos'ta çok kıymetli bir dolunay meditasyon atölyesi düzenliyorum. Her dolunay gecesi Reiki şifa çalışması yapılır benim nezdimde. Ve çok kıymetlidir ve tıklım tıklım dolar. Bununla ilgili detaylı bir bilgiyi aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkimde öğrenebilirsin. Ve gelelim son olarak 16 Ağustos'taki yeni aya. Aslan Burcu'na gerçekleşen bir yeni ay olacak ve özellikle Aslan Burçlarını çok etkiliyor olacak. Hayatında kendinle ilgili çok net bir karar alacaksın. Bu bir bencillik mi? Hayır. Bu bir ego mu? Hayır. Bu bir gurur mu? Hayır. Bu olması gereken bu. Ve benim bunu yeni bir sayfa, ben bunu yapmak zorunda kaldım, beni buna zorladılar dediğin bir durum yapacaksın. Ve bu durum seni yükseltecek, daha bir sahneye alacak. Tedirgin olacaksın, biraz ürkebilirsin ama çok güzel olacağını bilmeni istiyorum. Ve özellikle bu senin kariyerini, statünü etkileyen bir şey olacak ve çat diye bir şey gündemine oturacak. Ve evli olan aslanlar, ilişkisi olan aslanlar ayrıca bu konuda çok dikkat etsin. Bir anda bir ayrılık olabilir. O yüzden lütfen dikkat edelim. Bir anda bir konfor alanı değiştirmek durumunda kalabilirsin. Kendini bir anda daha güçlü hissettiğin, güçlü olmak durumunda kaldığın bir ortama dahil olabilirsin. Bu süreç Lilithyen bir süreç olduğu için ürkütücü gelebilir sana. Kadın figürlerine ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Ortada bir Dadalus söz konusu olduğu için işin ustası, uzmanı, ehliyle muhatap olduğun ya da sen o konuda güçlendiğin bir durum olabilir. Evde, işinde, ofisinde, kendi hanende tamirat, tadilat gibi konularla da muhatap olman gerekebilir. Para kaybına, iş kaybına, güven kaybına ayrıca da dikkat etmeni istiyorum. Ya bu öyle bir şey ki bir ürkütüyor gibi ama yükselten bir şey olacak. Yine ben o tarihlerde her gün olduğu gibi o tarihlerde de günün astroloji yazılarını yazıyor olacağım her sabah olduğu gibi. Lütfen özellikle o tarihlerde ne yazıyor olduğumu dikkatlice okumanı tavsiye ediyorum Instagram sayfamdan da. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bir beğeni almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumları benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve sana çok teşekkür ettiğimi bilmeni istiyorum. Beni bu konuda destekliyor olduğun için. Umuyorum 16 Ağustos'ta yüz yüze görüşebileceğiz. Bu benim için çok kıymetli olacak. Bu şahane ritüelleri birlikte yapıyor olacağız. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.